Şimdi ne yazık ki asgari ücretli ya da emekli aldıkları maaş zamlarıyla, belki de ikramiyeleriyle önümüzdeki aylarda, haftalarda belli olacak bayram ikramiyeleri emekliler için. Bunlarla istediği o refah durumuna pek de ulaşamayacak gibi görünüyor. Çünkü o kemer sıkmalar sadece ne yazık ki tabana yayılıyor. Ne yazık ki asgari ücretliye, emekliye istenilen durumlar gerçekleşmiyor. Peki promosyonlar, biliyorsunuz emeklilerin belki de bir açığını kapatan, belki de hani bir kurbanını aldıran, belki de bir torununa harçlık verdiren promosyonlar, belki de bir açığını kapatan promosyonlar, özellikle özel bankaların promosyonları dört gözle bekleniyor. Emekli promosyonları iki bin yirmi beşte biliyorsunuz kamuda sekiz bin lirayla on iki bin lira arasındaydı promosyonlar. Özel bankalarda yirmi bir bin lirayı gördü. Şimdi önümüzdeki haftalarda Mart ayı gibi belli oluyor bu promosyonlar. Mart Nisan'da. Kamuda yaklaşık yüzde otuz otuz beş artış bekleniyor. on iki bin lirayla on sekiz bin liraya kadar yükselmesi bekleniyor. Özel bankalarda da bu rakamın yüzde elli artışı hedeflemesi bekleniyor. Hani yüzde elli gibi bir artış olsa yirmi bir bin liradan otuz otuz beş bin liralar göz önünde bulundurulabilir. Ki bazı bankalarda işte fatura ödeme talimatına, yeni emekli getirme talimatına getirenlere daha fazla ödeme verilebiliyor. İşte bazılarında kredi kartı verilebiliyor. Kamu bankaları buna öncülük edecek. İlk önce işte Mart, Nisan aylarında kamu bankaları açıklayacak. Biz emeklilere şu kadar promosyon vereceğiz diye. İşte S G K protokolü yapılacak. iki bin yirmi beşte de büyük ihtimal özel bankalar yüzde ellilik bir artış öngörülüyor. Yani benim de tahminim büyük ihtimal otuz ila otuz beş bin lira arasında bir promosyon ödemesi yapılabilecek. Tabii ki önceki promosyonları iptal edip yeni bankaya geçiş yapanlar da o iadeler de yapılacak. Artık ellerine ne geçerse, yani dediğimiz gibi o refah payları bir türlü gelemedi. O emeklilerin istediği maaş zamları bir türlü gelemedi. Ne yazık ki bayram ikramiyeleri de sanki istenilecek gibi gelmeyecek gibi ama bakalım. Takip edeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.